Hyundai Elentra 1.6 görmüş olduğunuz gibi hararet yapmış. Hararet yaptıktan sonra teklemeye başlamış. Teklemeye başlayınca da suyu kaybetmeye başlamış. Suyu da kaybetmeye başlayınca arkadan bembeyaz bir duman atmış. Şöyle bakalım silindir kapağının durumu nasıl çıkacak. Bir sökmeye başlayalım. Filtremizin hortumunu buradan çıkardık. Zaten yağlı, her neyse buradan çıkardık. Kazanımızı alabilmek için cıvatalarımızı sökeceğiz. Sol taraftan başlamış olacağız. Keşke bu T kolunu bu kadar uzun yapmamış olsaydık. Ama yapacak bir şeyimiz yok. Şöyle söktük. Bobinimizi alıyoruz. Elektronik fişlerimizi, geçişlerimizin hepsini artık çıkarıyoruz. Silindir kapağına bağlı olan ne varsa buradan alıyoruz. Bobinleri aldık. Elektrik tesisatındaki gördüğüm bağlantıları aldım. Şimdi şu görmüş olduğunuz parçayı sökeceğim. Hortumları sökmektense direkt geri çekmiş olacağım. Görmüş olduğunuz gibi termostatımız burada. Onun bağlantımız burada. Bu arka tarafta şöyle bir soketimiz var. Bunları alacağız. Onu buradan şöyle ayırırız. Başka herhangi bir bu tarafta işimiz bitmiş oluyor. Diğer tarafa geçeceğiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi şuradaki enjektör bağlantı girişlerini de aldım. LPG'nin bağlantılarını da aldım. Ora bayağı bir açıldı. Şurada görmüş olduğunuz gibi iki tane su hortumu vardı. Az önce söylemeyi unuttum. Bunları aldım. Ve snoz hortumunun giriş yeri zaten direkt tam şurada. Yani tam aşağıda, tam şurada. Onu aldım. Arka tarafta havayla alakalı görmüş olduğunuz gibi bu var. Bunu aldım. Arka tarafını, ön tarafını emme manifoldunun temizledim. Şimdi sıra geldi ön tarafa. Egzoz manifoldunu alacağım. Egzoz manifoldunu aldıktan sonra triger tarafına, kulak tarafına geçeceğim. Ondan sonra silindir kapağını, şu üst şeyini, işte kürbüratör kapağını sökeceğiz. Bakalım ne olacak. En son artık contayı çekmeye çalışacağım. Son durum bu şekilde. Triger kapakları alındı. Egzoz manifoldu söküldü. Üst kürbüratör kapağını sökeceğim ama adam buraya niyeyse silikon falan sıkmış. İnşallah herhangi bir sıkıntı yoktur. Ne güzel toparlamış söken diyordum ama işte burada bir şeylik çıktı. İnşallah bizi uğraştırmaz. İşte tamamen artık bitmiş durumda yani 10 dakikalık, 5-10 dakikalık bir iş kaldı. Sökünce artık bakalım pistonların üzerlerine, silindir kapak contasına falan. Görmüş olduğunuz gibi silindir kapağını söktüm. Silindir kapağını söktüğüm zaman bakın karşımıza şöyle bir şey çıkıyor. Bu pistonun üzeri, bu pistonun üzeri, şu 4 pistonun üzerindeki farklılıkları görüyorsunuz. Bunun farklılığının sebebi ise burada su ile çalışma meydana gelmiş. Su ile çalışma meydana geldiği zaman kurum ortada olmuyor. Silindir kapağını gösteriyorum. Silindir kapağı da şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bakın tam şuradan şöyle gösteriyorum. Bak şuraya bak, şuraya bak. Şimdi bazen kamerada çıkmıyor. Yani yorum yapıyorlar. Yok hani boşuna söküldü şöyle böyle dal, yani bazıları değişik konuşabiliyor. Yani görünmüyor çünkü onlar da haklı ama bak gördünüz mü? Burada bir patlama meydana gelmiş. Şu iki sibop yuvasına bakın. Bir de şunlara bakın. Kompresör kaçırıyor. Kompresör kaçırdığı için de suyu basıyor falan filan derken böyle bir hal alabiliyor. Yani şöyle bir sıkıntımız olmuş oluyor. Yani araç sahibi diyor ki 5 dakika durmadı, 10 dakika durmadı ama silindir kapağında herhangi conta artık aşınmaya yakınsa, herhangi bir şey varsa bir zaman sonra dayanmıyor. Dayanmadığı için de 2 dakika içinde de patlatabiliyor. Belki hiç patlatmıyor. Yani o artık şansa kadere kalmış bir şey oluyor. Görmüş olduğunuz gibi bu Hyundai Elantra'nın <sighs> başına gelen garip olay da bu. Bakalım artık masraf kitap ne çıkacak, ne olacak, ne bitecek.